Osmanlı'da tımar sistemi, temelleri ve işleyişi. Osmanlı İmparatorluğu, idari ve ekonomik yapılarını güçlü bir şekilde düzenlemiş bir devletti. Bu sistemlerden biri olan tımar sistemi, askeri, ekonomik ve sosyal açıdan kritik bir role sahipti. Şimdi gelin, tımar sistemini anlamaya çalışalım. Birinci tımar sistemi nedir? Tımar sistemi, Osmanlı'da toprağa dayalı bir yönetim ve vergi sistemi olarak bilinir. Devlet toprakların mülkiyetine sahipti, ancak kullanım hakkını belirli şahıslara bırakırdı. Bu kişiler, topladıkları vergiler karşılığında devlete hizmet sunarlardı. Tımar sahipleri genellikle sipahiler, yani Osmanlı ordusunun bir parçası olan süvari askerleriydi. İkinci amaç ve işleyiş. Sistemin birincil amacı, hem Osmanlı ordusunu beslemek hem de taşra yönetimini düzenlemekti. Tımar toprakları üç kategoriye ayrılırdı. Has tımar, geliri en yüksek olan topraklardı ve genellikle üst düzey yöneticilere verilirdi. Zeamet, orta düzey gelirli topraklardı ve subay seviyesindeki kişilere tahsis edilirdi. Tımar, daha düşük gelire sahip olan topraklar olup sipahilere verilirdi. Tımar sahipleri, topladıkları verginin bir kısmını kendilerine alırken kalanını ordu hizmeti için kullanmak zorundaydılar. Özellikle savaş zamanlarında tımar sahibi, toprak gelirine göre belirli sayıda asker ile sefere katılmakla yükümlüydü. Üçüncü sosyal ve ekonomik katkıları. Tımar sistemi, Osmanlı'nın ekonomik döngüsüne katkı sağlayarak tarımsal üretimi artırıyordu. Köylülerin toprağı işleme yükümlülüğü vardı, ancak aynı zamanda onlar da toprakların güvenliği için fayda sağlıyordu. Bu sistem sayesinde köylüler ağır vergiler altında ezilmeden çalışabiliyordu. Çünkü sipahiler köylüyü korumaktan sorumluydu. Ayrıca sistem sayesinde devlet, köylüleri doğrudan kontrol etmek yerine tımar sahiplerine bu görevi devrederek bürokrasiyi azaltmış oldu. Dördüncü zayıflama ve sonlanma süreci. 16. yüzyıldan itibaren sistem zayıflamaya başladı. Özellikle merkezi otoritenin zayıflaması, toprakların yetkin olmayan kişilere verilmesi ve timar topraklarının iltizama, ihaleye çevrilmesi sistemin etkinliğini azalttı. Sonunda 19. yüzyıldaki Tanzimat dönemiyle birlikte tımar sistemi tamamen kaldırıldı. Bu Osmanlı'nın modernleşme çabalarının bir parçasıydı. Sonuç, tımar sistemi Osmanlı'nın askeri gücünü, tarımsal üretimini ve taşra yönetimini bir arada düzenleyen eşsiz bir sistemdi. Ancak tarih boyunca değişen koşullar ve reform süreçleri bu sistemin sonunu getirdi. Osmanlı tarihini anlamak için tımar sistemini anlamak, toplumsal ve ekonomik yapılarını çözümlemek açısından önemli bir anahtar sunar.